Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Seher ve Yaman'dan özel bir video görüntüyle, özel bir kareyle yine sizlerle beraberim. Emanet dizisinin başrol oyuncuları olan, baş kahraman oyuncularından olan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın özel görüntülerinden, özel karelerinden hazırladığım yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.